Herkese selamlar. Bugün neowise kuyruklu yıldızını çekmek üzere Beypazarı'ndaki Tekke Dağı'na gidiyoruz. Yaklaşık sırf gidiş yönünde 110 kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Bu videoda, bu çekimde bana yakın arkadaşım Pınar Hakverdi eşlik ediyor. Pınar Hakverdi'nin sayfasının linkini de alt tarafta paylaşacağım. Kendisi bu işlerle uğraşan bir kişi. Video ve video çekim işleriyle ilgili. Akşam 9.30 gibi de yıldızı gözlemleyebileceğimizi umuyoruz. Orada görüşmek üzere.
Tekke Dağı'na gideceğiz diye yola çıkmıştık. Ama ne yazık ki Tekke Dağı Milli Parkı'nda kuzeybatı istikametine geçmeyi başaramadık. Yani yollar buna izin vermedi. O yüzden farklı bir yerler arayışına geçtik. Milli Park'ın görevlileri yardımcı oldular. Bölgenin orman sorumluları bize şu an gördüğünüz bir yangın gözetleme kulesinin yolunu tarif ettiler. En son gördüğümüz tabelada irtifamız 1650 metreydi. Şu an böyle bir tepedeyiz yani. Ortam böyle. Şu an her şey çok güzel. Yıldızı inşallah güneş batı istikametinden batıyor. Kuzey batı istikametinde şurada neowise kuyruklu yıldızını göreceğimizi umuyorum. Umudumuz o ki kuyruklu yıldızın bu sis bölgesinin biraz üstünde gözükmesi. Eğer üzerinde gözükürse hem videosunu yakalayacağız, hem fotoğrafını yakalayacağız, hem de görsel bir şekilde temas sağlamış olacağız. Bu neowise kuyruklu yıldız neden önemli? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum.
Neowise kuyruklu yıldızı buz ve gazdan oluşan bir kütle diyebiliriz. Bu kuyruklu yıldız şu an arkasında iki kuyrukla beraber görülebiliyor. Bu kuyrukların oluşma sebebi kuyruklu yıldızın yapısında buz ve gazlar var. Güneşin oluşturduğu ısıyla beraber bunlar buharlaşıyorlar ve bu kuyruklu yıldızdan uzaklaşıyorlar. Arkasında kuyruk şeklinde bir görüntü oluşturuyorlar. Dünyaya en yakın geçeceği zaman 23 Temmuz olacak. Biz bu videoyu çekerken şu an 18 Temmuz'dayız. Güneş battıktan bir saat sonra kuzeybatı yönüne şehir ışıklarından uzak bir yerde bakarsanız gözle görebileceğinizi umuyoruz. Bu kuyruklu yıldız bir daha 6700 küsür yıl sonra tekrardan dünyadan görülür olacak. Tabii biz bunu göremeyeceğiz. O yüzden bugün hem heyecanlıyız hem de görürsek kendimizi şanslı olarak addedeceğiz. Şu an kurulumumuzu gerçekleştirdik. Bayağı bir çekim yaptık. Çayımızı koyduk. Çayımızı içiyoruz. Bu bahsettiğim yangın kulesinin yanındayız. Burası 1650 metrede olduğumuz için ciddi derecede rüzgar alıyor. Yıldızın durumuyla ilgili olarak hava hala puslu, ufuk hala bir miktar aydınlık. Şu an havanın tam olarak kararmasını bekliyoruz. Ümidimiz o yöndeki hava tam karardıktan sonra neowise yıldızını görebileceğiz. Saat 22 itibariyle neowise kuyruklu yıldızı bize kendisini gösterdi. Biz de bu saat itibariyle kameralarımıza sarılarak elimizden geldiğince güzel fotoğraflar yakalamaya çalıştık. Emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. Umarım herkes bizim yaşadığımız bu mutluluğu ve heyecanı yaşama şansı bulur. Çünkü bu fırsat bir daha elimize yaklaşık 7000 yıl sonra geçecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.